Değerli dostlar, bugün 1 Aralık 2022 günlerden Perşembe. Ağır ağır bahçemizdeki meyveler yapraklarını döktü. Bak narlar kıpkırmızı ortada kaldı. Bugünlerde hava eksilere düşmesin diye garanti altına almak için narlarımız mayhoş. Bunlardan nar suyu, ekşi nar suyu yapacağız. Ve kışın yettiği yere kadar bir salatalarımızda, yemeklerimizde kullanacağız. Bu mayhoş bu sene bak biraz var tepesinde. Bir miktar da şu sağ taraftaki gollardan aldım. Şimdi oradan yetişemediğim yerleri de buradan balkondan toplayacağım. Eş dostla yemek nasip olsun. Maşallah narlar iyi. 4 tanesi, 5 tanesi 1 kiloya yakın gelecek. Genelde bu kıyıdaki yakınlardan birkaç tanesini alıkoyacağım. Bunları da kendimiz tüketmek için. Ha, buradan alması kolay olsun diye.
Ha işte bir kovaya yakın oldu bak dostlar. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.
Naviz Armağan kulaklığı takınmış. Ben ders çalışıyorum. O da topladığı narları çiğeliyor. Nar suyu ya.
Ders çalışıyorum. Rahatsız etme beni dedin.
<laughs>
Televizyonu izliyorum.
Gömlek falan nar suyu bakalım.
Evet değerli dostlar, önüme leğen koydum batmasın diye ama gömleğim yine de battı.
Kilim serdik. Halılar beyaz batmasın diyerek kilim serdik. Naviz orada çalışıyor şimdilik bakalım. Bir de nar suyu yapacağız Allah'ın izniyle. Geçen yıl yaptık. Uzun süre kullandık. Şimdi Naviz devam ediyor bunu çiğelemeye. Bunun şeyi al dedin değil mi sen? Bir zaman bir şeyin onu makinesi gibi bir şey aldın mıydı?
Hayır hayır. Gerek yok, onu yapacak nar yok ki. Bunlar ufak.
Ha, doğru, bizim narlar ufak.
O büyük narlar için olabilir. Bak burada da çiğelendim, hemen çıkıyor bak. Hiçbir şey kalmıyor.
Evet, kolay kolay çıkıyor. Ben bulaşmayayım, sen çiğele.
He.
Tamam, devam.
Mantığını çalıştırıp, kafanı çalıştırıp güzel ne güzel hangi taraftan güzel yapılıyorsa onu yapacaksın. Yok makinaydı, yok şuydu. Onlar laf laf. Benim mantığıma sığmıyor. Bak böyle daha kolay. Ha ne oluyor? Bir elim batıyor bak.
Tamam bakalım.
Tamam.
Tencere yarım anca olacak herhalde.
Bence yarım kilo anca çıkacak bu sefer.
Fazla çıkaracağım yine de. Bir kova mıydı şey?
Ne?
Nar. Bir kova,
Bir kova, bir de kasada vardı biraz.
Yani.
Değerli dostlar bak bir kova narın kabuğu çıktı. Çöpü. Şurada sanırım 3 litre ya da 4 litre kadar bir su çıktı. Bu da kaynayınca 3'te 1'e 4'te 1'e düşer.
Fiyatı ne kadar olsa piyasada 140 liraymış herhalde litresi. Gerçekten hak ediyor yani. Eziyeti bol.
Tamam.
Kaynatmaya şey yapmadan önce çekirdekleri iyice süzsün suyunu.
Süzeceğiz, süzeceğiz. Tamam, sen kapatabilirsin.
Oradan yine bir bardağa yakın su çıkabilir.
Tamam.
Ocağın üstüne tenceremizi koyduk, kaynatıyoruz. Üzerindeki köpüğü alıyoruz. Koyulaşınca, istediğimiz kıvama gelinceye kadar kaynatacağız biz bunu.
Tamam. Nar ekşimizi kaynattık. Bir tane 1 kiloluk, iki tane de yarım kiloluk geldi arkadaşlar. Gayet güzel, koyu. Nasıl göstereyim? Gayet koyu bakın. Çok güzel koyu oldu. Lezzeti de güzel oldu. Tadı da güzel <laughs> oldu. Yaptık. Sizler de bahçenizde narınız varsa ya da pazarda ucuz nar bulabildiğiniz zaman ya da pahalı da olabilir. Ama kendiniz yapın. Lezzeti inanın ki çok güzel. Kendi yaptığımızınki dışarıdakilerden çok güzel. Artık bunları biz afiyetle yiyelim. Yapacak olanlara da afiyet olsun. Ben bunları artık yerleştireyim. Bize uzun süre gider. Allah'ın izniyle bize uzun süre gider. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.